Ya her akşam bu Metinerler, o adamların suratları, <laughs> Nagihanların bıkmadınız mı ya? Her akşam ya, her akşam bu suratlardan yorulmadınız mı ya?
Levent Gültekinler, Murat Savunuyorlar Türkiye'ye.
Levent Gültekin, öbürleri kimdir lan bunlar ya? Bir bakın ya, sizi kirletiyorlar ya. Baktığınız şey çirkinse siz de bir zaman sonra aynı çirkin, aynı pislik, aynı bozuk zihnin sahibi olursunuz. Şimdi ben hayatımın her dönemi, yazarlığımın her şeyi sonbahar geldiğinde yazarlığı bir şey yapar, hemen sonbahar yazarım. Hani yapraklar, tabiat, iklim, onun getirdiği hüznü. Değişmez yani. Bahar gelince de coşkun çiçekler açtı, börtü böcek falan böyle bir güzel bahar, iklim falan yazıları yazarım. Bir baktım bunların karşılığı yok. Oysa ya bahar diye bir şey var ya. Ya şimdi ben sabah gidiyorum, mecburum yürüyüş yapmaya. Yürüyüş yaparken kaç sabahtır Anıtkabir'in önünden geçerken orada altın tozu dediğimiz o altın şeysi bitkiler var, sarı çiçekler var. O kurutulduğunda bizim evimizde de herkesin evinde olur o. Kurutulmuş böyle yıllarca da kokar, vazoya konur. Geri döndüm, kafamda işte şimdi sana konuştuğum bu şeyler işte. Pis pis adamlar, balgam suratlı adamlar, babacanlar, Davutoğulları. Bir baktım koku geliyor orada ama nasıl çağırıyor seni. Hiç de yaptığım da bir şey değildir. 200 metreden sonra gittim, koku beni çekti, geldim çiçeklerin <laughs> yanına. Yani işte içeri atlayacağım, neredeyse kaçak yani Anıtkabir'in içine. Bir baktım, çağırıyor yani koku. Her insanı çağırır. Koku her insana hayal kurdurur. Koku her insana mutlu eder, güzel kokular. Koku her insana insanlığı hatırlatır, kardeşliği hatırlatır, sarılmayı hatırlatır, umudu hatırlatır. Koku acayip bir şeydir. Bizim evimiz tamam yoksuldu, herkesin evi öyledir ama yani kokulu çiçeklerden herkesin evi geçilmezdi yani. Ve seni çağıran bir koku var. Baktım, ya bir de ben o kadar geziyorum, tozuyorum. Yani sen kendine sor, eşine sor, ailene sor, öbürüne sor. Ya şu kokunun çağırdığı gibi bizi çağıran bir şey var mı ya? Herif nasıl çağırıyor beni ya o koku ya, o sarı çiçek ya. Ya gel buraya diyor ya. Ya kaçamıyorsun yani. Cezbe dedikleri şey var ya, vücuk diye çekiyor seni. Gidiyorsun. Yani bakıyorsun yani hani ne diyordu şey, Yunus Emre sordum sarı çiçeği. Lan baktım bu bana başka bir şey diyor. Sen nereye gidiyorsun diyor ya. Yani o sordum sarı çiçeği diyor ya Yunus Emre anne. Evet. Baktım bana başka bir şey diyor. Oğlum diyor sen nereye gidiyorsun diyor ya. Bir bak diyor ya. Güzellik burada, tabiat burada, hava burada. Bir bak lan. Ya bir bakıyorum. Evet. Dünya, insanlık trilyonlarca yıl dönmüş. Bir gün bataklıklar olmuş, bir gün yanardağlar olmuş, bir gün dinozorlar çağı olmuş, bir gün şu olmuş, bu olmuş ama dünya tarihi ilk defa son 3-5 milyon yılda ilk defa dengeyi bulmuş. İklim dengesini bulmuş. Çiçekler, böcekler, kardeşlik, kutuplar yani bir dengeye gelmiş. Bu dengeye gelen coğrafyalar içerisinde yani ortasında da bu bizim şey Anadolu toprağı. 36-42 elinden boylan var ya, en ideal yeri burası. Ve en güzel çiçekler burada. Çocukluğumuzdan beri.
Lan böyle bir de havada da bir bahar havası var. Böyle sert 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 kafayı takmış zihnimizde bu meşguliyetler. Aklıma çocukluğumuzdaki ünite kitapları geldi ilkokulda. Bu 23 Nisan'da falan vardı ya. O ünite kitaplarında bir iki şey var. Hiç kimsenin görmediği şeyleri görüyorum. Ben böyle mizah dergisinde de çalıştım 15 yıl. Çocuklar hopluya hopluya, marş söyleye söyleye ya da hopluya hopluya, hopluya hopluya var ya, ormana gidiyor, patikadan geçiyor. Dedim ya içimizde hopluya hopluya, baharda yürüyen, çimende <laughs> yürüyen, yolda yürüyen, bitişiğe doğru yürüyen. Ya hopluya hopluya. Bahar gelmiş ya. Ya da bir hayat yaşadım gideceğim hayatımın bir keresinde de hopluya hopluya yürüyeyim. Bu bir festivalde olur, bu bir düğünde olur, bu bir şenlikte olur, bu bir baharda, parkta olur, bu bir ormana doğru olur ya da dağlara doğru olur. Yani insan neşeli ve hoplaya hoplaya gider. Ya bunların hiçbiri yok. Bu kadar şeytan, pislik, masallarda görmeyeceğimiz canavarlar, Kılıçdaroğlu, Davutoğlu, Tayyip'i, Bülent Arınç'ı, bu tür tiplerin hepsi senin zihnine dolmuş. Allah vermiş lan. O sarı kokular senin çocukluğuna, annene, annenin kokusuna, yeğenlerin doğmuş onların kokusuna, sevgililerin kokusuna, tabiata, maceraya, her yere. Lan niyeyse bu güzel kokular geldiği zaman yani ulan bu memleketin kokusu ya. Vatan kokusu böyle bir şeydir. Biz cumhuriyet derken bunu söylüyoruz lan. Cumhuriyettir. Dağıdır, taşıdır, otudur, böceğidir, buğdaydır, annesidir, kardeşliğidir. Bütün bunların bir kokusudur. Bunlar seni çeker ve içine alır. Seni başka bir insan yapar. Biz vatansever derken işte bunu diyoruz. Dağlarımız, ormanlarımız bağımsız, hür, özgür insanların, dik yürüyen, neşeli yürüyen, şarkı söyleyen. Diyorum bu insanlar. Lan bu insanlar kaldı mı? Herkes bit, böcek. Herkes kene, herkes yapışkan, herkes tuhaf zehirli canavarlara döndü. Masal canavarları gibi ya. Davutoğulları, Babacanlar. O kim lan Nurcular? FETÖ'cüler. Kim lan bunlar? Solucan kurtçuklar. Ve hepsi seni siyasetin içine çekiyor. YouTube'unda, ekranında, her tarafında. Lan tamam ya kardeşim gene tamam yapamıyoruz, siyasete müdahale edemiyoruz ama yani şu dağ benim dağım. Şu çiçekler benim çiçeğim. Bahar gelmiş. Ve bunlar benim çimenim, benim otum. 2 dakika yanında oturayım. Eski sevgilimle konuşayım. Bir şiir geçsin aklımdan. İşte bakıyorsun herifler memleketin kokusu, vatanın kokusu, iklimin kokusu, tabiatın kokusu. Abi şimdi hani kısa bir dönem panik kaptı insanlar işte. Korona aşısı olunca tat kokusu duygusunu insanlar unutuyor diyor. Ama geçti yani. Korona dediğinde geçti bir iki yıl. Ya bunlar kaç yaşında geldi? 50 senedir, 100 senedir bunlarda memleket kokusu yok. Vatan kokusu yok. İnsanlık kokusu yok. Duymuyorlar. Tüm insanlık ve yeryüzünün en güzel kokuları ya. Bu hanım elleriymiş, şimdi leylaklar başlayacak. Erguvanlar gelecek peşine. Hepsinin saati ve zamanı geliyor sarı sarı. Bu bin bir güzelliğin hiçbir kokusunu almamış bir canavar türü bunların hepsi ya.
Bu insanlar neşesiz. Yani sen o kokularla o tabiatı görmüyorsan, o baharı görmüyorsan, o coşku, o şiir, o dağ, o manzara, bunları yaşamamışsan, düşünmemişsen, hayal etmemişsen, sen nasıl güzel insan olacaksın ki? Hiçbir şey olamazsın sen. Canavarlık olursun, kurtçuk üretirsin, solucan olursun, pislik. İşte FETÖ'nün bilmem Said Nursi'lerin ağızlarını alan, bunların şeyi çalışan bağırsaklarındaki kurtçuklar olursunuz siz. Memleket diye bir şey var ya. Ya çocukluğumda hatırlıyorum 23 Nisan dediğin zaman ya gerçekten 23 Nisan diye bir şey var ya. Ya o tertemiz çocuklar yürüyorlar bilmem ne. Bir koku var orada ya. Vatanseverlik. Memleket sevmek diye bir şey var ya. Ne bileyim yani. Ya insan daha çok sarılmak istiyor. Hani bahar öyledir ya. O güzel iklim seni herkese şey yapar. Seni gaza getirir, coşku verir. Herkese sarılmak istersin. Öyle en güzel şiirleri okumak istersin. En güzel şeyleri, yürüyüşleri yapmak istersin. O gün şeyden çıkarsın, sıkıntıdan, gerginlikten, bozukluktan çıkarsın. İyi ki vardım dersin. Memleket böyle bir şeydir. Bunu elimizden almış insanlar. Ne demek? Bizi zehirlemişler, algımızı bozmuşlar, bizi bir makine parçası yapmışlar. O yani böyle şey gibi piç diyeceğin, yani kelime bulamıyorum. Bu pis, bok püsürük insanları yüzünü gösteriyorsun bana. Babacan, Davutoğlu, Kılıçdaroğlu ya da şu yandaş, ekrana çıkan yandaşlar işte AKP'liler. Yani suratları da meymenesi olmayan, suratlarında insanlık olmayan. Türkiye bu değil abi. Kesinlikle Türkiye bu değil. Bu memlekette çok güzel, dünya güzeli yüzler var, çocuklar var, toprağımız var, iddialarımız var, gurur duyacağımız, onur duyacağımız toprağımız, bağımsızlığımız var ve yola çıkabilecek hacmimiz var, birikimimiz var, gücümüz var ve sen bütün bunların hepsini kirletiyorsun. Heyecanları kirletiyorsun. Büyük bir holding şirketi insanları neyle satın alır? Parayla satın alır. Gider ona para, ün, şon, şarı hepsini de aldı yazarların. Lan şu memleketin kokusu. Milyon dolar verseler, ya 10 milyon dolar verseler, seni dünyanın en şöhretli adam ama koku duygunu alıyoruz. Artık Kırşehir'in dağını, Trabzon'un dağını, Erzurum'un ovasını hiç görmeyeceksin. O Kemali'yi hiç görmeyeceksin diyecekler sana.
Kemaliye'yi görmeyecek Allah.
Ama 10 milyon da veriyoruz sana. Kimse bunu kabullenmez ya. Yani bu değil mi manzarası, güzelliği? Ya tabii ki çirkinleştirildi. Bunu yüz binlerce kez söyledik. Paramparça edildi, tokiler, caklar, cuklar, barajlar, pislikler, bunları demiyorum ben.
Ama toprağı zehirliyorlar, suyu zehirliyorlar abi.
Ama yani her şeye rağmen yani bunu bir görüyorsun. Yani insan hani ufka baktığı gibi hani insan bir ufka bakar, sakinleşir. Ben Anadolu'da kendi köyüm olsun, başka yerlerde olsun falan hiç sahipsiz küçük minik çaylar olur böyle küçük.
O çay böyle şırıl şırıl ve pırıl pırıl akar o çay. O çayı seyrettiğin zaman, o çayın şırılında ben bütün hayal dünyamı, bütün tarihi, bütün insanlığı o çayın, o suyun, küçük minik taşların, parlak taşların üstünde şırıl şırıl akışında görürüm. Kütüphanelerin en büyüğüdür. En büyüğüdür kütüphanelerin. Benim içimi açan, hayat veren, sevgi veren, beni yeniden aşık eden. Odur o şırıl şırıl ve tertemiz akışıdır. O berrak, billur sudur kendisi. Böyle pırlanta gibi su parlar. Budur. Bunlara bir kere özlem duyacağız çocuklar. Siyaset buna özlem duyacak. Çocuklarımız böyle pırıl pırıl sular, bu pırıl pırıl çiçekler, tertemiz sapsarı o işte tarlalar. Bakın bizi zehirliyorlar. İş adamları Habertürk'ü satın almış, Fox'u satın almış, hepsini satın almış. Her yerden zehirliyorlar. Ya bir memlekete bahar gelir ve baharın geldiğini kimse fark etmez mi ya? Yazarı, çizeri, siyasetçisi. Ve bu ülkeye 23 Nisan için bir cümle diyorum. Bu ülkeye 100 yıl önce Cumhuriyet gelmiş. Baharların baharı. Meşale, batı dışı toprakların meşalesi. Herkes özgür, herkes egemen, kimse kimseye efendi demeyecek. Medresenin, şeyhin, hortlak hocanın, yobazın adamı, köpeği olmayacaksın. Kimsenin götünü yalamayacaksın. Kendin kazacaksın, kendin erdem sahibi olacaksın. Değil mi? Bunları iddia şey yapıyor Cumhuriyet. Lan işte pırıl pırıl bir meşale. Yıldızlar gibi ya, yıldız çiçekleri gibi. Her çocuğun gözleri yıldız çiçekleri gibi. Cumhuriyet seni güçlü kılar yani. Kendine güveni inşa eder. Bütün bunlar ya, o sarı çiçeğin kokusu. Geldin sarı çiçeğin yanına. Çağırdı seni. Gittim, yürüyüşü bıraktım, gittim sarı çiçeğin yanına. Diyor ki bana, kimseden para almadın diyor. Kimsenin adamı olmadın diyor. Ve herkese kılıç çektin diyor. Elinde yok, ayağında yok diyor. Herkese kılıç çekiyorsun diyor. Ama diyor en mutlu sensin. Çünkü yanından bak Mercedesleri geçti. 10 bin tane Vosvos araba, en kral arabaları geçti. Buraya kalkıp sen geldin. Çünkü baharı arayan sensin. Baharı arayan cumhuriyetçilerdir.